Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarihin pek az bilinen ancak oldukça ilginç bir dönemine ışık tutacağız. İyonya Adaları Birleşik Devletleri. Peki bu devlet nedir? Nasıl kuruldu? Kimler yönetti ve neden tarihin tozlu sayfalarında kayboldu? Gelin hep birlikte bu konuyu detaylıca inceleyelim. Öncelikle İyonya Adaları'nın nerede olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. İyonya Adaları günümüz Yunanistan'ın batısında yer alan Adriyatik Denizi'nin doğusunda konumlanmış bir ada grubu. Bu adalar Korfu, Kefalonya, Zekintos, Lefkada, İthaka, kythira ve birkaç küçük adadan oluşuyor. Coğrafi konumları nedeniyle tarihin farklı dönemlerinde stratejik öneme sahip oldular. Hem Batı Avrupa hem de Osmanlı İmparatorluğu için adeta bir geçiş kapısı işlevi gördüler. İyonya Adaları Birleşik Devletleri'nin doğuşu Napolyon Savaşları'nın ardından gerçekleşti. bin sekiz yüz on beş yılında yapılan Viyana Kongresi Avrupa'da yeni bir düzen kurmaya çalışıyordu. İngiltere, Fransa, Avusturya ve Rusya gibi büyük güçler adaları Osmanlı'dan ya da Fransa'dan almaya çalıştı. Sonunda İngiltere'nin kontrolünde yarı bağımsız bir yapı oluşturuldu ve böylece İyonya Adaları Birleşik Devletleri İngiltere'nin himayesi altında bin sekiz yüz on beş yılında resmen kuruldu. Bu devlet bir bakıma İngilizlerin Akdeniz'deki etkisini artırmak için kullandığı bir araçtı. İyonya Adaları Birleşik Devletleri kendi anayasasına ve sınırlı bir özerkliğe sahipti. Başkenti Korfu olan bu küçük devlet bir yüksek komiser tarafından yönetiliyordu ve bu komiser İngiltere tarafından atanıyordu. Ancak adaların halkı İngilizlerin bu müdahalesinden çok memnun değildi. Çünkü yerel halk daha fazla özerklik ya da Yunanistan ile birleşme hayalleri kuruyordu. İyonya Adaları kültürel olarak oldukça kozmopolit bir yapıya sahipti. Yüzyıllar boyunca Venedik, Osmanlı ve Fransız etkisinde kalmış olan ada halkı bu kültürlerin harmanlandığı bir kimlik taşıyordu. İngiliz yönetimi altında adalarda modern altyapı ve eğitim sistemine yönelik yatırımlar yapıldı. Ancak bu yatırımlar halkın İngilizlere karşı olan hoşnutsuzluğunu gidermeye yetmedi. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda yükselen Yunan milliyetçiliği adalarda da etkisini hissettirdi. İyonya Adaları Birleşik Devletleri'nin sonu halkın Yunanistan ile birleşme taleplerinin artmasıyla geldi. bin sekiz yüz altmış dört yılında İngiltere adaların kontrolünü Yunanistan'a devretme kararı aldı. Bu karar İngilizler için bir tür diplomatik jestti. Çünkü Yunanistan o dönemde İngiltere ile dostane ilişkiler kurmak istiyordu. Böylece İyonya Adaları bin sekiz yüz altmış dört yılında Yunanistan Krallığı'na katıldı ve Birleşik Devletler dönemi sona erdi. Peki, İyonya Adaları Birleşik Devletleri neden önemliydi? Bu küçük devlet Avrupa'daki güç dengelerinin nasıl hassas bir şekilde kurulduğunu gösteren ilginç bir örnek. Ayrıca İngiliz sömürgecilik politikasının bir yansıması olarak da tarihteki yerini aldı. Adaların modern Yunanistan'a katılması Yunanistan'ın toprak bütünlüğünün sağlanmasında önemli bir adım oldu. Evet arkadaşlar, İyonya Adaları Birleşik Devletleri'nin kısa ama etkileyici hikayesi böyleydi. Bu videoda tarihin unutulmuş bir sayfasını araladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.